Evet arkadaşlar, yarasaların doğal yaşam alanına girdik ve başımıza bu geldi.
Dünyanın bir sonu var, inadına lan. Yaşa dedi, yaşa dedi, yaşa dedi yar yar.
Evet, merhabalar. Antalya'ya ulaştık. Son durak noktamız Antalya'ydı bizim. Daha önceki videoda bahsettiğim. Şimdi biraz Antalya'da gezi yapacağız. İlk yerimiz Düden Şelalesi. Düden Şelalesi'ne gelirken arkadaşlar orada hemen karşısında, şelale girişinin karşısında otopark var paralı. Oraya park etmenize gerek yok. Neden? Çünkü azıcık ileride hemen sağa dönünce şimdi göstereceğim park alanları var. Şurada hep park alanları, hep yer bulunuyor yani. Boşu boşuna diğer otoparka on lira vermenize gerek yok. Park ettiğimiz yerden girişe doğru ilerleyeceğiz. Evet, burada sıkma nar suyu diyorlar. Nar suyu satıyorlar arkadaşlar. Fakat ben sıktıklarını görmedim. Yani şişede hazır. Şişeye doldurmuşlardı. O yüzden almadım açıkçası. Dediğim gibi şu otopark girişi var. Şu otopark ücretli. Zaten geldiğimiz yerin ne kadar şey olduğunu gördünüz. Teşekkür ederim. Düden gezimiz başlasın. Şöyle bir antik mezar var buradan. Bilgilerini, fotoğrafını şeyini çektim ben. Sadece bu kadar, girişi yok buranın. Yani iplerle çevrili. İçme suyu.
Baba al.
Ya
Bu tam büyükler için, bir de küçükler için.
yok sen ye babacığım, ben yemesem.
Ama baba bak bir de de kola gibi.
Tamam biliyorum ama ben sevmiyorum çok.
Ha, burası daha önce yok mu? Burayı yeni yapmışlardı. Şöyle piknik alanı yapmışlar. Mescit. Evet, şöyle piknik alanı yapmışlar. Gölgelik ve güzel ağaçların altında. Oyun parkı da var. Bardak mısır satanlar veya takı satanlar, böyle hediyelik eşya satanlar var. Allah kedi. Buralarda malzemenizi getirip şu şekilde piknikler yapabiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Bir gün öyle deneyebilirsiniz atıştırmanızı. Göynük'te de görmüştük. Tavsiye etmiştim. Göynük Kanyonu'nda. Güzel oluyor yani. Ha, orası daha güzel. Kesinlikle orası daha güzel böyle.
Oo. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin buraya kadar.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Sen
<laughs> <laughs> Korktun mu Emrah?
Onu.
Yarasa. Aha.
Ne?
Bu. Evet arkadaşlar, yarasaların doğal yaşam alanına girdik. Ve başımıza bu geldi. Başımıza değil, kolumuza. Ağzınızı açmayın, yukarı bakın da. Yani dikkatli olun. Evet.
Baba bana da yapsınlar, tamam mı? Baba, baba, gördün mü? Baba, teyzesini.
Gördüm babam. Gel böyle.
Banyo yüzmek yasak. Çünkü neden yüzmek yasak? He? Baba hatırlıyor musun? Biz buna girdik.
Hatırlıyor musun sen?
Hatırlıyorum.
Var. Peki bu aralar ne işe yarıyor acaba?
Aşağı taraflar da güzel de. Annenin yanında. Kayıyor buralar, dikkatli ol. Evren su damlıyor buradan. Buradan geçerken dikkatli ol, su damlıyor.
Evet arkadaşlar, Düden Şelalesi gezimizin alıp Düden Şelalesi gezimizin sonuna geldik. Öyle çok büyük bir yer değil. Ama Antalya'ya gelmişken de uğrayayım derim. Ben Antalya'ya her geldiğimde Düden'e uğruyorum. Yani Kurşunlu daha güzel. Bundan sonra da Kurşunlu'ya gideceğiz. Kurşunlu videosunu da sağa sola bir yere koyarım. Hadi görüşürüz.